Bugün sana küçük ama çok önemli bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Başlamak için mükemmel olmak zorunda değilsin. Hazır hissetmek zorunda da değilsin. Tek yapman gereken başlamak. Çoğumuz bir gün her şeyin yoluna girmesini bekliyoruz. Motivasyon gelsin, şartlar düzelsin, korkular geçsin diye. Ama gerçek şu, motivasyon harekete geçtikten sonra gelir. Güç yola çıktıktan sonra oluşur. Şu an yorulmuş olabilirsin. Belki defalarca denedin ve olmadı. Belki kimse sana inanmadı. Belki sen bile kendine inanmayı bıraktın. Ama şunu unutma. Bugüne kadar yaşadığın her zor günü atlattın. Bunu da atlatacaksın. Kendinle başkalarını kıyaslamayı bırak. Herkesin zamanı farklıdır. Bir başkasının 10 yılda geldiği yere sen 3 yılda varabilirsin. Ya da tam tersi. Bu seni daha değersiz yapmaz. Önemli olan hızın değil, yönün. Her gün küçük bir adım at. Mükemmel olmasına gerek yok. Küçük, eksik, yavaş. Fark etmez. Yeter ki vazgeçme. Unutma, bugün attığın küçücük bir adım yarın hayatını tamamen değiştirebilir. Kendine şunu söyle. Henüz olmadı ama olacak. Yapamam deme. Öğreniyorum de. Bittim deme. Dinleniyorum de. Hayallerin seninle alay etmek için değil, seni çağırmak için var. Bugün pes etmemen gereken gün olabilir. Kimsenin alkışlamadığı, kimsenin görmediği o gün. Ama işte tam da o günler gerçek karakterini inşa eder. Kendine inan, sessizce çalış, sabırlı ol ve asla unutma. Başaramayanlar değil, vazgeçenler kaybeder.